Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Zeynep.
Ben de Yunus Emre.
Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte
Topçu. Hemen hep çukuçukular diyeyim.
ya sus. Ee, Zehirli jelibon oyunu oynuyoruz.
Tamam.
Ben arkamı döneceğim, Yunus seçecek, e, Yunus arkasını dönecek, ben seçeceğim. İlk Yunus arkasını dönsün. Şöyle. Arkadaşlar hangisini seçeceğim? Şunu seçiyorum. Evet, ben seçtim Yunus Emre. Ben de arkamı döneyim, arkadaşlar görsün.
Seçtim.
Tamam.
Money.
Ben şunu yemek istiyorum.
Yeah.
Ya da bunu yemek istemiyorum.
Yeah. Zehirli değil. Niye?
Ya.
Ben yemeyeceğim ya. Ben yemeyeceğim.
Zehirli değil.
Hmm.
Yedim arkadaşlar. Portakallı bu. Bunu tutup.
Çok güzel.
<laughs>
<laughs>
Keşke yanımıza su alsaydık. Evde su yok burada.
Bismillah. Doğru sen yiyecektin. Ye.
Niye? Sen az ilk başta seçtin mi seçtin?
Bunu seçtim.
İlk başta yediğini mi seçtin?
Yok.
Sen ilk başta seçtiğin bu mu? Yoksa bu mu?
Söylemek yok.
Hayır hayır. Benim hani sen aldın ya ilk başta buradan mavi bir tane.
Yok, bunu almadım ben.
Şunu mu aldın?
Yok, burada bir tane vardı. Böyle. Onu aldım.
Zehirlendin o zaman arkadaşlar. Ben hatırlamıyorum. Baştan mı oynasak acaba?
Alayım baştan.
Tamam hadi. Dön arkadan. Arkadaşlar şunu seçeceğim. Şunu şu gördüğünüz. Evet. Yalamak yasak.
Seçtim.
<laughs> Evet. Hmm, ben şunu yemek istiyorum. Ben bir tane şundan yiyeceğim ya.
Zehirli değil.
Hadi sen de sor.
E, bir dakika, ben unuttum. Bir daha seçeceğim. Dön arkanı. Seçtim.
Tamam.
Seçtim.
Tamam. İnşallah aynı şeyi seçmemişizdir.
İnşallah.
Ya? Ben yedim.
Zehirli değil.
Güvenlisin diyeceksin.
Hı, güvenlisin. Şunu yiyeceğim.
Ya.
Şuradan aldım.
Zehirli değil. Yalamadın değil mi?
Alamadım. Zehirli değil.
Hı hı. Ne? Zehirli değil. Güvenlisin.
Ben daha yemeyeceğim. Buraya koyacağım. Çok ağır geldi. Arkadaşlar ben yemeyeceğim. Buraya koyacağım.
Sen bunu mu seçtin? Hı?
Niye söyleyeyim?
Ben bunu seçtim.
Hangisini?
Bunu. Bu bak.
Ben de bunu seçtim.
Aa!
Neyse yiyelim bence arkadaşlar. Bu kadar videomuz. Bay bay.
Baba baba.
Bye bye.